İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Gece gündüzden merhaba. Şimdi olacaksa bir şey yarına kalmaz. Yarına kalacaksa bugün olmaz. Bütün mesele hazır olmakta demiş Shakespeare. Şu hayatta beklediğiniz her neyse kültür sanat ajandamızdan ilham aldıklarınızla ona hazır hale geleceğinizden şüphe etmiyoruz ve ilk sayfamızı çeviriyoruz. Resimlere bakmak, bir galeri duvarında onlarla göz göze geldiğiniz an bir evrene yuvarlanıvermek, bu hissi hepimiz pek severiz. Peki resimleri dinlemek neye benzer acaba? Cevabı Konuşan Resimler sergisinde. Bu sanat dünyasında iz bırakan isimlerin portrelerinin yer aldığı Türkiye'nin ilk betimlemeli sergisi. 10. yıla özel hazırlanan veda seçkisinde 34 tabloya ünlü isimlerin yaptığı seslendirmeler eşlik ediyor.
Nazım Hikmet'ten Afife Jale'ye, Cahide Sonku'dan Hacivat ve Karagöz'e. Sanatın öncü isimlerinin portrelerinin yer aldığı Türkiye'nin ilk betimlemeli sergisi Konuşan Resimler son kez kapılarını açıyor. Ressam Ru Ceylan'ın hazırladığı sergi, 10. yılına özel hazırlanan bir seçkiyle veda ediyor.
Aslında topluma yön veren, kendi mesleğindeki alana yön veren insanları işledim. Bir çemberi vardı. Bu 10. yılında da bu çemberini tamamladı. Daha çok kadın hikayelerine yer verdim sergi içinde. Hani toplamda 34 tane eser var. Hepsini saymayayım ama Cahide Sonku'dan Semiha Berksoy'a, Ferhan Şensoy'dan Hacivat Karagöz'e, Shakespeare'in karakterlerinden Oruç Aruoba'ya kadar güzel bir seçki var.
Sergide edebiyat, tiyatro ve sinema dünyasında iz bırakan isimlere ait portrelerin yanı sıra hikayeler, şiirler ve sanatçı biyografileri de sanatseverlerle buluşuyor. Sergiyi farklı kılansa tablolara eşlik eden sesli betimlemeler.
Aslında bu bir multidisipliner bir sergi. Yani çok da alanı gezerek sadece resim ve görsel dünyaya dolaşarak bakılacak bir sergi değil. Yani içeride bir deneyim alanı var. Devrim Yakut'un seslendirdiği Cahide Sonku'yu mesela Kenan Doğulu besteledi.
Afife Jale'yi sevgili Kadriye Kenter seslendirdi.
Konuşan resimler farklı mecralarda sanatseverlerle buluşmaya devam edecek.
Bu vedadan sonra da ben hem bunu kitaplaştırmak, hem tiyatro oyununu çıkarmak, hem de albüm tarafını genişletmek istiyorum.
Konuşan Resimler sergisi 19 Aralık'a kadar Atatürk Kültür Merkezi'nde ziyarete açık olacak.
Resimleri pür dikkat dinlediysek şimdi içli ve güçlü bir violanın sesine bakalım biz de. Uluslararası sahnelerde kendine özgü yorumuyla öne çıkan viola sanatçısı Milena Simovic 21 Aralık Cumartesi akşamı Türkiye'deki ilk performansını gerçekleştirmeye hazırlanıyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Cemal Reşit Rey Konser Salonu'nda gerçekleşecek konserde sanatçıya 2024-2025 sezonunun daimi şefi Nil Venditti yönetimindeki Cemal Reşit Rey Senfoni Orkestrası eşlik edecek. Sanatçı konserin ilk bölümünde William Walton'ın modern viola repertuvarında önemli bir yer tutan Viola ve Orkestra için Konçerto adlı eseri, ikinci bölümde Tchaikovsky'nin dramatik dönemiyle özdeşleşen 5. Senfoniyi seslendirecek. Doğuş grubunun Doğuştan İyi Bir Gelecek vizyonuyla 20 yıllığına sponsor olduğu tarihin sıfır noktası Göbekli Tepe ününü İtalya'ya kadar taşıdı. Roma Kolezyum'da açılan sergi ziyaretçi rekoru kırdı.
Tarihin sıfır noktası tarih yazmaya devam ediyor. Doğuş grubunun doğuştan iyi bir gelecek vizyonuyla 20 yıllığına sponsor olduğu tarih öncesi yaşama dair izler taşıyan Göbekli Tepe, Roma Kolezyum'da açılan sergiyle dünyaya açıldı. 24 Ekim'de sergilenmeye başlayan Göbekli Tepe kutsal bir mekanın gizemi, 1,2 milyondan fazla ziyaretçi ağırladı. Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, sergimizi 24 Ekim'den bugüne kadar 1 milyon 242 binden fazla kişi ziyaret etti. Türkiye'nin eşsiz kültürel mirasını dünyanın kalbinde tanıtmaktan büyük gurur duyuyoruz. Sergimiz İtalya'nın başkentinde Mart ayına kadar ziyaretçilere açık olacak açıklamasını yaptı. Sergide Göbekli Tepe'deki 3 eserin taştan birebir ölçülerdeki replikası ve Göbekli Tepe Karşılama Merkezi'nde gösterilen filmlerin İtalyanca altyazılı kısaltılmış versiyonu izlenime sunuldu. Şanlıurfa'nın gözbebeği Göbekli Tepe, 12 bin yıllık geçmişiyle dünyanın en eski tapınağı olarak kabul ediliyor ve Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Kurumu'nun Dünya Mirası listesinde de yer alıyor.
Pop müziğin kralı Michael Jackson 15 yıl önce hayata veda etti. Şarkıları kadar ıslak imzalı koreografileri, teatral konserleri, büyüyü her an bozacak diye elimiz göğsümüzde izlediğimiz röportajları hala akıllarda ve arşivlerde. Arşiv demişken bir depoda ona ait yayımlanmamış kasetler bulundu. Bakalım MJ miti daha da mı dumana gömülecek yoksa sis perdesi biraz dağılacak mı?
Eski bir polis memuru San Fernando Vadisi'nde satın aldığı bir depoda Michael Jackson'a ait daha önce yayınlanmamış kasetler buldu. Jackson'la 8. stüdyo albümü Dangerous üzerinde çalışan yapımcı ve müzisyen Bryan Loren'a ait depoda ortaya çıkan kasetlerde sanatçının daha önce hiç yayınlanmamış 12 şarkısı ve konuşmaları yer alıyor.
This is it.
Kasetleri keşfeden Greg Musgrove, Michael Jackson'ın gerçekten konuştuğunu ve şakalar yaptığını duymak harikaydı dedi. Kasetlerin şu anda Musgrove'un elinde değil, avukatın kontrolü altında güvenli bir tesiste tutulduğu bildirildi.
Sapsarı benizler, mavi saçlar ve dillerden düşmeyen sarkazmıyla Simpsonlar on yıllardır yetişkinlerin çizgi film hasretini gideriyor. Fakat kehanetleriyle dünyanın düzenini dışarıdan okumaya çalışan septiklere malzeme vermeye devam ediyor. 2025 için Simpsonlar evreninden görünen tablo nasıl desek ürkütücü.
20th Century Fox presents the greatest Simpsons family adventure of all time.
Bir ailenin başından geçen eğlenceli olayların anlatıldığı 36 sezonluk çizgi dizi Simpsonlar, son yıllarda sadece bir animasyon olmaktan öteye geçti. Donald Trump'ın tutuklanması ve başkan olacağına dair birçok olayı önceden bilen çizgi film artık bir kehanet aracı olarak algılanıyor. 2025'e sayılı günler kala gözler yine Simpsonlara çevrildi.
When disaster threatens our world,
They're going to destroy Springfield.
one
Oldukça nadir görülen güneş fırtınasının 2025'te yaşanacağı, bu felaketin çok sayıda elektronik cihazın çalışma ilkelerine zarar verebileceği kehanetler arasında.
Sosyal medyada dolaşan bir başka Simpsonlar tahmini ise ekonomik bir devrimi işaret ediyor.
How did the pig tracks get on the ceiling?
Dizide doların 2026 yılı itibariyle tamamen değerini yitireceği ve sanal para sistemine geçileceğini gören seyirciler, Amerikan ekonomisinin dijitalleşme sürecine gireceğini düşünüyor.
I leave you nothing.
The money's gone. Gone.
Donald Trump'ın başkanlık seçimlerini kaybetmesi, akıllı saatlere gönderme yapılması, Ebola virüsü, yemeklerde at etinin kullanılması, Lady Gaga'nın uçarak Super Bowl'da sahne alması dizinin kehanetlerinden sadece birkaçı.
Gladyatör 2 çıktı çıkalı herkesin dilinde tek bir isim var: Paul Mescal. Şimdi Beatles biyografisi konuşuluyor. Bakın dörtlüden hangisi Mescal'e emanet olacak?
Sam Mendes'in Beatles projesine yeni bir oyuncu daha eklendi. O haberi hayatımın filmi dediği Gladiator 2'yi yöneten Ridley Scott verdi. Gladiator 2'deki rolüyle dünyanın konuştuğu Paul Mescal, Sam Mendes'in yöneteceği yeni Beatles biyografisinde Paul McCartney rolünü kaptı.
Could I give you that would satisfy this fury?
The entire Roman armies.
4 bölümlü biyografik filmin her biri Beatles'ın ayrı bir üyesine odaklanırken, grubun tarihiyle ilgili birbirine bağlı hikayeleri de bir araya getirecek. Henüz resmi bir oyuncu duyurusu yapılmamış olsa da Mescal uzun zamandır McCartney'i canlandırmak için favori konumundaydı ve bu seçim Scott tarafından da onaylanmış görünüyor. 4 filmin 2027'de gösterime girmesi hedefleniyor. 28 yaşındaki İrlandalı aktör Mescal, 2020 çıkışlı Normal People dizisindeki rolüyle adım attığı şöhret basamaklarını hızla çıkmaya devam edecek gibi görünüyor.
I feel nothing for you.
Albüm çıkarmayalı beri şarkılarındaki gibi zaman bizi sıraya dizmiş olsa da sıra nihayet Duman'ın yeni albümüne geldi. 11 yıl sonra Kufi adlı albümde 16 şarkı yer alıyor. Gelin Kartonet'in küçük yazılarına mercek tutalım. Kimler ve neler varmış?
Hayranları onlardan yeni şarkı duymayı çok özlemişti. Konserleri dolup taşıyor, performansları büyük ilgi görüyordu.
Bu gösteri kallavi, aktörleri dahi.
Rock müziğin en önemli gruplarından Duman cephesinden beklenen güzel haber geçtiğimiz aylarda geldi.
Korkuluk çok enayi, kuşlar şeytani.
Önce Kufi şarkısı yayınlandı.
Şarkı çıkar çıkmaz büyük ilgi gördü. Yılın en çok dinlenen şarkılarından oldu. Sonrasında İçimde Aşk Var, Gazze'de ve Nerede Benim Kafam şarkıları tüm platformlarda yerini aldı.
Kara gönlüm sevdalanmış dünyadan bir haber.
Duman grubu 11 yıl aradan sonra yine Kufi adını verdikleri yeni albümlerinin tamamını nihayet müzikseverlerle buluşturdu.
İmkansız çok dağları delmişiz derken.
Kayıtları 2 ayda tamamlanan albümde 16 şarkı yer alıyor.
Sen benim canımsın, sen benden
Albümdeki tüm şarkıların düzenleme ve prodüktörlüğü Duman grubuna ait.
çığlıklarım.
Duman, 18 Aralık'ta Münih'te başlayacak olan Avrupa turnesi kapsamında yıl sonuna kadar sırasıyla Zürih, Düsseldorf, Frankfurt, Stuttgart ve Hamburg'da yeni şarkılarıyla sahne alacak.
Sinemayı müzikle, geçmişi bugünle buluşturan sıcacık bir proje. Uğur Yücel, Mehmet Özgür ve Hülya Avşar'ı bir araya getiren Aşkın Dünkü Çocukları filmi 70'li yıllardan özel bir şarkıyı da yeniden gündeme getirdi. 31 Ocak'ta vizyona girecek filmden ilk görüntüler, son zamanlarda YouTube kanalında ürettiği içeriklerle çok sevilen Semiramis Pekkan'ın 70'li yıllarda söylediği Neredeysen şarkısıyla paylaşıldı. Gelin bir bölümüne kafamızı uzatalım, kulak verelim ve gece gündüze de veda edelim. Yeni günde görüşmek üzere.
Geçti bak üzerinden, unuttu diyor seni bilenler. Yalan de şüphe etmem sevginden. Rüyalar hep aldatır bilirsin. Elimden tutar gibi gerçeksin. Gözümde tüten hatıra sensin. İçimde yanan tek hasretimsin. Neredeysen orası benim cennetim. Neredeysen haber ver seni kaybettim. Bilsem ki.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.